BOSİAD Z Meclisi Kariyer Kulübü'nün düzenlediği Z Talks ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Engin Bey. Ben Kariyer Kulübü Başkanı Melike. Gel. Hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız? Biraz kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Sağ olun. Ben Engin Aydın, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinden beri Savcan Tekstil'de çalışıyorum. Girdiğimde usta yardımcısı olarak başladım zaten. Ondan sonra dokuma ustalığı, takım liderliği, ardından bakım ustalığı, baş ustalığı yaptım. Ustabaşılık yaptım, teknologluk yaptım. Şu anda dokuma üretim şefiyim. altı senedir çalışıyorum.
yirmi altı yıldır dile kolay.
Evet, evet. Onun öncesinde birkaç senede başka yerde tabii tecrübelerim olmuştu. Dokuma üzerine bizim işimiz.
Geçtiğimiz günlerde BOSİAD Z Meclisi Kariyer Kulübü aracılığıyla Hüseyin Özdilek Meslek Lisesi'ne ziyarette bulundunuz.
Evet.
Oradaki liselilerle birlikte bir araya geldiniz ve onlara ilham oldunuz diyebiliriz aslında. Bu sizin ilk deneyiminiz miydi ve nasıl geçti?
Evet, deneyim çok güzel geçti. Arkadaşlar çok iyi kaynaştık. Gençler çok meraklılardı. Yani onlar için de güzel geçti diye düşünebilirim.
Gözlemlediğiniz herhangi bir şey var mı?
Öncesi ve sonrası diye düşünebiliriz. Baştan çocuklar konuşurken biraz daha soğuk gibilerdi ama işin sonunda çok meraklılardı.
Hı hı.
Hep beraber geldiler. Nasıl olur, nasıl biter diye tekrar tekrar sordular. Hatta üç dört tanesi seneye da staj görmek için gelmek istiyoruz dediler.
Sorumuza geçelim. Bu meslek tam bana göre dediğiniz nokta nedir?
Sabahleyin kalkıyorum. İşe severek gidiyorum. İşletmeye girdiğimde o pamuğun kokusu, o işletmenin bir kokusu var, kendine has bir kokusu var. Benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Bana göre o.
Gelişen teknolojiye nasıl uyum sağlıyorsunuz ve yirmi altı yıldır o gelişen teknolojiyle birlikte nasıl başarı elde ediyorsunuz?
Şu an son teknoloji tezgahlarımız var. Şirketimiz bütün tezgahların hepsini değiştirdi. Yüz makinemizin hepsi yeni bizim şu an. Ondan sonra eğitimlerle. Mesela ben yirmi altı senede almadığım eğitim kalmadı diyebilirim. O kadar çok eğitim aldım ki bir ara iki sene aralıksız eğitim aldım. Yalın eğitimden tutun, yalın eğitimlerine kadar. Ondan sonra liderlik eğitimi. Teknoloji buraya koyduruyoruz. Bir de makinelerimiz yeni olunca hiç sıkıntı yaşamıyoruz.
Çok iyi. Sizi aslında bir eski toprak olarak nitelendirebiliriz ve eski toprakların en çok babamdan bilirim bunu.
Evet.
İş hayatında önem verdiği değerler olur.
Evet.
Peki sizin değerleriniz nelerdir ve değerleri karar alırken nasıl kullanıyorsunuz?
Şöyle tek kendi adıma düşünmeyeceğim. Ekip adına düşüneceğim. Dürüstlük, bir de disiplin benim için olmazsa olmaz. Bir iş yaparken hakkaniyetli davranmaya çalışıyorum. Bir işimi elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Budur yani.
Dokuma sektöründe sizce başarı elde edebilmek için hangi becerilerin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
El becerileri bir kere kesinlikle olması lazım.
Hı hı.
Teknolojiye ayak uydurmak lazım.
Mesleğinizi uzun yıllardır yapıyorsunuz, yirmi altı yıldır bu işe emek veriyorsunuz. Peki bu mesleğinizi nasıl sevdiniz? İşin içine doğduğunuz için mi sevdiniz yoksa sonrasında işin içinde oldukça mı sevdiniz?
İşin içine doğduğum doğru ama ben Savcan'ı daha çok sevdim.
Bana işi Savcan daha çok sevdirdi. Çalıştığım fabrikam işi daha çok sevdirdi bana. Çünkü işin içinde her kademesinde bulundum. Yani hep beraber çalıştık, birlik beraberlik içerisinde çalıştık. Yani bir aile gibi olduk. yirmi altı sene çalışmıyor değil, bundan on sene önce de aynıydı. Aile gibi çalıştık. İşin içinde doğduğumdan başka Savcan sevdirdi bana.
Umarım hepimize işimizi sevdirecek firmalar.
Tabii sevmek de isteyeceksiniz baştan. Çalıştığınız insanlarla iyi anlaştıktan sonra seveceğinizi düşünüyorum yani.
Cevabınızın içinde şunu söylediniz, her kademede çalıştım dediniz. Peki sizin için bir işin başında olmak mı, bir işin içinde olmak mı?
İşin içinde olmadan başında olamazsınız. İçinde olacaksınız ki ekiple beraber her noktasını bileceksiniz. Ondan sonra insanlara hükmedebilirsiniz, yapabilirsiniz işi.
Hı hı.
Yoksa iş yapamazsınız. Yarım kalır. Hep yarım kalır. İşin bilmezseniz, işin içinde olmazsanız içinde olamazsınız.
Şu ana kadar aldığınız en büyük tavsiye nedir ve nasihat diyelim hatta. Bu nasihatı değerlendirdiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet. Yöneticim bana şey demişti. Her gün yeni bir şey öğren demişti. O zamandan beri hep yeni bir şeyler öğreniyorum. Hatta günü bir dokumacıdan yeni bir şey öğrendim. Baktım elinde bir şey yapıyor. Yani baktım farklı yapıyor, bizden farklı yapıyor. Onu öğrendim. Her gün yeni bir şey öğrenmek yapar yedi gün. üç yüz altmış beş gün yapar yılda.
Hı hı.
yüzde otuzu aklınızda kalsa yeter.
Kesinlikle haklısınız bu konuda.
Evet.
Şöyle ki ben aslında hem Z Meclisi'ni temsilen hem de gençleri temsilen bu koltukta oturmaktayım ve size sorular sormaktayım. Ve biz gençler olarak önümüzde upuzun bir yol var. Ama bu yolda kesinlikle elimizde bir kullanma kılavuzu yok ve nasıl ilerleyeceğini hiç de bilmiyoruz. Peki sizin bize verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Bu kullanma kılavuzunun başı olabilecek bir tavsiye.
Benim iki oğlum var. İkisi de meslek lisesi mezunu. Mesela onlara da aynı şeyi söylüyorum ben. Önce işte okullarını bitirdiler, çalışmaya başladılar. İşinizi severek yapın diyorum. İşini sevmezse ileri gidemez.
Bu arada iki oğlunuzun da meslek lisesinde okuduğunu söylediniz.
Evet.
Peki onları siz mi yönlendirdiniz yoksa onların kendi tercihleri miydi?
Şimdi ben çok zorlamıyorum açıkçası.
Hı hı.
Ne okuyacaksan. Ondan sonra tabii hatta birinin puanı da çok iyiydi. Ona rağmen meslek lisesine geçti. Çünkü hayat şartlarını görüyorum dedi. Meslek lisesinde okumak daha başkaydı. Daha güzel paralar kazanabiliyoruz diye şey yaptı kendisi. O yönden seçti.
yirmi altı yıldır bu iş hayatındasınız, yirmi altı yıldır bu süreçtesiniz.
Evet.
Peki karşılaştığınız zorluklar nelerdir ve bu zorluklarla nasıl başa çıkarsınız?
Karşılaştığım zorluklar, makineyle alakalı çok zorluklarla karşılaştım. Ayrıca her gün yeni bir kalite çıkıyor. Piyasada var olabilmek için hep bu yeni kaliteleri yapmak zorundasınız. En büyük zorluklar bunlardı. Severek yaparlarsa ayakları işe koşarak gider. Sevmezlerse geri geri gider ayakları.
Bu benim kendi sorum olacak. Bir genç olarak, Z kuşağından bir genç olarak soracağım. Sizce işi sevmek için o işin kolay olması mı, dikkat çekici olması mı yoksa maddi getirisi mi daha dikkat çekici?
İşi bana ne kadar zorsa o kadar beni bir adım ileri götürdü. Ne kadar zorlayıcı oldu, ben bir adım ileri gittim hep.
Hı hı.
Zorlayıcıydı.
Ama şey değil yani, yaptığım için belki de bana öyle geliyor.
Son olarak da gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Her gün yeni bir şey öğrensinler, teknolojiye ayak uydursunlar, işlerini severek yapsınlar.